Evet, karıncalarımızın rakı keyfi. Bu gece dibini gördük şişenin. Bardağı içirdik, bitirdik ve bir baktık. O evin yolunu gözlüyor. Bu rakı da ne güzel şeymiş kardeşim. Oh, hadi baba evlere de alalım. Yok yok, biraz daha içelim. Öyle çok güzelmiş ya kardeşim. Ne kadar güzelmiş yahu. Ben eve gidiyorum dayı, sen istersen takılmaya devam et. Oğlum, beklesene kardeşim, ben de geleceğim. Şu son bir fırtı çekip geliyorum. Oh, ne kadar güzel. Rakı Tekirdağ ise içilir. Oh, ne kadar güzel kardeşim. Bunu da susuz susuz götürüyorsun ya. İnsan bir hoş oluyor canım. Haydi ben de gidiyorum. Görüşürüz.